Maymun nasıl ettiyse adamın heybesinden keseyi kaptığı gibi tırmanmış direğe. Maymun direkte, adam da ne yapıyorsun falan aşağıdan şey yapıyor. Maymun adama bakıyor, sırıtıyormuş böyle pis pis. Alıyormuş böyle altının birisini adama atıyormuş. Adam alıyor, altına seviniyor. Öbürünü alıyor, bakıyor böyle. Suya atıyor. Maymun kendince bir oyun bulmuş. Bir altın adama, bir altın suya. Bir altın adama, bir altın suya. Adam aşağıda debeleniyor, eyvah diyor, işte gitti diyor, yol azığım falan filan. Arif bir zat varmış. Hadise böyle uzaktan seyrediyor. Bir maymuna bakıyor, bir adama bakıyor filan. Adamın da huzursuzlandığını görünce yanına gelmiş. Selamun aleyküm, aleyküm. Sen ne iş yaparsın kardeşim demiş. Sütçüyüm demiş adam.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler. Ne var ne yok? Deyin ki ne var ne de yok. Bu soruya bazen böyle cevap veresim geliyor. Birisi ne var ne yok deyince ne var ne de yok. Yani dünya var gibi gözüküyor ama aslında yok. Çünkü başlangıçta yoktu. Sonradan var oldu. Bir gün gene yok olacak. Bugün var gibi yapıyor. Ben de dünyanın içindeyim. Diğer dünya ve içindeki her şey gibi ben de aslında var taklidi yapan hakiki bir yokum. Ne var derken bunu kastedeceksin. Ne yok. Yok diyeceğim de var olmasının bir hikmeti var. Ben de buradayım. İçindekiler gibi ben de bugün hakiki var olacağım yere hazırlık için varım. İyi değil mi? Al biri gelecek. Ne var ne yok? Ne var ne yok diyeceksin. Sonra altını böyle dolduracaksın. Hoş geldiniz. Bir Edirne valisi varmış, İzzet Paşa. İzzet Paşa'nın hadisesini anlatmak istiyorum size. Çünkü dün bana İzzet Paşa'yı hatırlatan bir mesele yaşadım. Bir yerde program çekiyoruz. Hayati İnanç abiyle, Hayat abiyle program çekiyoruz. Yani bu şu demek, yeni dönemde Hayat abiyle çok güzel program geliyor. Gözümüz aydın. Hocama da buradan saygılar. Orada program çekerken bir garsonun hali dikkatimi çekti. Bu sizde nasıldır bilmiyorum ama benim gün içerisinde belki 30 kişide fark ettiğim bir şeydir. Kendimde de sıklıkla fark ettiğim bir şeydir. O çocukta görünce İzzet Paşa geldi aklıma. İzzet Paşa sütçüyü çağırdı. Sütçü Muzaffer Efendi'yi çağırdı. Ben dedim tamam, biri bir gün çıktı. Edirne valisi İzzet Paşa böyle değişik, biraz takıntılı, obsesif, farklı bir adammış. Yani takıntılı, şöyle düşünün, aslen Erzincanlı Hazret Edirne'ye vali olarak atanmış. Çamaşırlarını kız kardeşinden başkasına yıkatmazmış.
Edirne'den Hazretin kirli çamaşırları Erzincan'a gidiyor günün şartlarında. Orada yıkanıp geliyor. Bu kadar takıntılı. Takıntı çok da kötü bir şey değil. Mesela var mıdır sizde de bilmiyorum. Bir yerde bir şeyin eğri durması beni rahatsız eder. O doğru olmalı böyle filan. Takıntı derecesinde değil ama düz durmalı. Bu biraz da büyüklerden galiba insana bulaşan bir şey. Benim efendim bir gün bir yere arabayı çekeceğim. Çektim, arabadan indik, hafif eğri çekmişim. Niye dedi öyle yaptın? Efendim bu saatten sonra buraya kimse gelmez. Alan da geniş. Onun için böyle yaptım dedim. Olmaz dedi. Kimse gelmese de doğru olacak dedi. Çünkü yaptığın işi doğru yapmaya alışmak senin meleken haline geldiği vakit eğri iş yapamaz hale gelirsin. Anlatabildim mi? Araba çekmek bir şey doğru olacak. El bile mesela doğru duracak. Böyle eğri durmayacak. Duvarda tablo doğru duracak. Kalem doğru duracak. Sağın doğru, solun doğru filan, bir bakmışsın yaptığın iş de doğrulmaya başlamış. Ha, hadisenin psikiyatrinin konusuna dahil olan tarafı vardı. Oraları ben bilmem. Oraya kadar okumadım. Hastalık derecesine getirmeden yapacağım. Ama İzzet Paşa da biraz hastalık derecesindeymiş. Lan çamaşır Edirne'den Erzincan'a yıkatmaya gönderir mi? Gönderiyor Hazreti. Neyse. Böyle bir adam Edirne'ye vali olarak atanmış, vilayet konağının da hemen yanında bir cami var. Hazret tabii yerleşmiş falan filan. Camiden bir ezan sesi gelmiş. Allah'ım demiş, bu ne? Yani bir müezzin böyle tıs tıs burnundan okuyor ezanı. Adam nasıl olduysa oraya müezzin olmuş. Hani emniyet, ehliyet, liyakat filan diyoruz ya. Bu bütün zamanların problemidir. Zannetmeyin ki şimdinin problemi. Zannetmeyin ki Tayyip Erdoğan'ın problemi. Zannetmeyin ki devlet kademesinin problemi. Hepimizin problemi. Kendimiz ne kadar ehliyet ve liyakat kesbediyoruz yaptığımız işe, etrafımızdakiler ne kadar yaptıkları işe ehliyet ve liyakat kesbediyorlar. Mesela mahallenin bakkalı, hakikaten bakkal olmak için mi bakkal? Berber, başka iş bulamadığı için mi berber olmuş, gerçekten mi berber? Viyana'da Kafe Landmann var. Landmann'da 60'lı yaşlarda eski bir kafe, sanırım 150 yıllık bir kafe. Ambiyansı da korumuşlar arkadaşlar. Çok keyifli. İzzet Paşa'dan Viyana'ya gittik, gidelim. Çok güzel bir ortam, ahşap. Yani 100 yıl evvel bir mekana girmiş gibi hissediyorsunuz varınca. Garsonlar da beyaz eldivenler, böyle gayet şey. Saadettin Hocam demişti ki, orada adamların elleri dikkatimi çekti dedi. Baktım ki dedi, bu adam garson.
Ne demek bu adam garson? Herkes garson. Hayır. Adam 40 yıldır garson. El servisten başka bir şey yapmamış. Menüden başka bir şey tutmamış. Mesela aslen tornacıymış da işsiz kalmış garson olmuş hasbelkader. Değil, adam garson. Mesleği o. Hatta bizim bir arkadaşla beraber gittiğimizde bahar günü ben de ona öyle anlatıyorum. Çok güzel kafe diyorum. Böyle güzel, şöyle güzel falan filan. Garsonlar şöyle, bu böyle Sadi Baba'dan duyduğum gibi ona aktarıyorum. Gidelim şurada dedim bir şey yapalım. Oturduk bahar günü dışarıda. Birisi geldi. Biz anlatmaya çalışıyoruz. Can I have an espresso please falan. Oğlan da çat pat bir, onun da İngilizce problem, bizim problem. Baktık oğlan Sivaslı. Baba hoş geldiniz dedi ya kardeş. La Ramazan'dan beri de bayramdan beri bekliyor dedi. Kimse gelmedi, kurban olayım. Anan aşağı baban yukarı burada bekliyor falan. Arkadaş bana böyle bakıyor. <laughs> Nerede senin garsonlar diye. Neyse ayrı bahis. Şimdi bir insanın ehliyet ve liyakat biraz bu demek. Ha şartlar da birazcık bunu yapmıyor. Şimdi hadi onu da itiraf edelim. Çocuk doktor olmak istiyor. Sınava giriyor. Aldığı puan başka bir şey olmaya yetiyor. Aslında çocuk o başka bir şey olmak istemiyor. Aile bir sene daha kaybetme diyor. Yahut bir takım sebepler var. Böyleymiş diyor. Giriyor o şeyi mecburiyetten oluyor. Mesela doktor olmak isteyen adam, hani sahalar farklı belki sözel, sayısal filan ama anlaşılsın diye misal öyle vereceğim. Doktor olmak isteyen adam edebiyatçı olduğu vakit zaruretten edebiyatçı. Hani ihtiyaçtan satılık yazıyorlar ya. Onun gibi. Ya da edebiyatçı olmak isteyen adam avukat olduğu vakit ihtiyaçtan avukat. Adam böyle bir derdi yok. İşe de yazık oluyor. Neyse bunu o garson meselesinde söyleyeceğim. İzzet Paşa. Bakın demiş ya şu müezzini bana bir çağırın demiş. Müezzin gelmiş. Buyursunlar paşam falan emredin paşa hazretleri. Evladım demiş. Bu okuduğunuz ezan için size kaç lira veriyorlar? Efendim ayda bir altın alırım bendeniz. Yavrum demiş okumamanız için ben size 5 altın versem olur mu? Ayda 5 altın vereceğim. Ezanı siz okumayın. Bir başkası okuyacak. Vazifenizde devam edecek. Müezzin biraz da saf demek ki. Ya demiş paşa böyle bir şey teklif ediyor. Bunun altında bir şey olabilir. Kabul etsem mi etmesem mi? Acaba niye durduk yere bana 5 altın teklif ediyor? Eyvah vazifeden mi olacağım filan endişe. Paşa Hazretleri demiş müsaade ederseniz ben bir istişare etsem olur mu? Hay hay demiş evladım yap istişareni gel. Paşa da şaşırmış. Yani çalıştığın için bir altın alıyorsun, çalışmaman için sana 5 altın veriyorlar ama sen istişare etmek istiyorsun. Şaşırılacak durum. Oradan çıkmış ama bir Bektaşi babası varmış Edirne'de. İrfan sahibi bir adam. Gün görmüş bizzat. Bir ona danışayım demiş. Varmış baba erenler demiş.
Vali Paşa ezan okumamam için bana 5 altın teklif etti. Vazifem de devam edecek camide ama başka müezzin okuyacak, ben de bilemedim demiş. Niye böyle bir şey teklif etti? Baba Erenler böyle bir sakalını kaşımış lan, niye böyle? Bir ezan oku bakayım sen demiş. Adam ezan okuyunca dur dur demiş. Tamam anlaşıldı, mevzu anlaşıldı. Sen demiş şimdi git 5 altına razı olma. Kabul etme demiş. Boş ver. Şaşırmış müezzin de niye böyle dediğini de bilmiyor da geri gelmiş. Paşa Hazretleri demiş. Efendim bendeniz teklifinizi istişare ettim. Eğer sizin için de uygunsa tensip buyurursanız ben kabul edemeyeceğim. Ben vazifemi yapmaya devam etmek istiyorum. Paşa şaşırmış. 6 altın vereyim demiş. Efendim yok. 7 altın vereyim demiş. Paşam müsaade ederseniz ben vazife... 8 altın vereyim. Paşam müsaade. 9 altın. Paşam 10 altın. 10 mu? 10 mu altın? Durmuş böyle. Ama demiş vazifem de devam edecek değil mi demiş. Yani beni kovmayacaksınız. Bir başkası ezanı okuduğu için ben camiden... Yok demiş, sen vazifen devam edecek. Ezanı okumayacaksın. Sen gene oranın müezzinisin. Başkası okuyacak. Ona da vereceğiz. Tamam paşam demiş. Olur. Kabul ediyorum. Neyse. Kalkmış sevinçle Bektaşi babasının yanına gelmiş. Ne oldu demiş. Baba Erenler de merakla. Vallahi demiş kabul etmedim. Sizin söylediğiniz gibi ama paşa 10 altın teklif etti. 10 altın teklif edince de ben dayanamadım, tamam dedim demiş. Baba Erenler demiş lan yazık demiş ya. Yazık etmişsin kendine. Niye demiş. Yavrum demiş sendeki ses bende olsa 50 altından aşağısını kabul etmezdim. <laughs> Sendeki ses bende olsa ben o 50 altın koparırdım. Şimdi güzel hadise. Bize bir şeyi anlatan bir hadise, öğreten bir hadise. Ve gün içerisinde belki dikkatlerden kaçıyor olabilir ama sıklıkla karşılaştığımız bir hadise. Hayati Beyitleri çek... Programın adını da söyledim. Hayati Beyitleri çekiyoruz Hayati abiyle. Bir mekan sağ olsunlar açmışlar falan. 3-4 bölüm çektik, bir sıkıntı yok. Herhalde akşama doğru bir vardiya değişimi oldu. Bir şey oldu. Sonra böyle tonum şeyleri bırakıyor masanın üstüne. Metal masanın üstünde bulunması gereken bir şey. Ne için bulunuyorsa artık. Trak, trak, trak. Lan çekim yapıyoruz. Her bıraktığında bak bütün bir tipine baktım. Dedim herhalde patronun oğlu. Başka türlü bunu burada barındırmazlar. Böyle içimden düşünüyorum o sıra. Hayat abi dinliyorum. Bir anda düşünüyorum. Muhtemelen dedim patronun oğlu yaz tatili işi öğrensin diye adam buraya getiriyor. O da o havayla böyle bırakıyor falan filan. Çekime ara verilince sordum. Sen ne iş yapıyorsun? Garsonum abi dedi. Patronun oğlu değil misin dedim. Hayal kırıklığına. <laughs> <laughs> Değilim abi dedi. Peki kardeşim dedim. Bir şey diyemedim. Döndüm Hayat abi dedim ki ya bak abi. Hayat abi de gülüyor tabii. Şimdi bu çocuk bu işi yapıyor ya. Bu işin adamı değil. Garson değil bu çocuk. Ya 1000 yılda bu işi yapsa bu çocuktan garson o mayasında yok. Hamurunda yok. Böyle bir kabiliyeti yok. Yok oğlu yok. 1000 yılda yapsa garson olmaz o çocuktan. Peki bu çocuk aslında yapamayacağı bir şeyi yapmakla neler yapmış oluyor? Söyleyeyim. Bir, o eğer orada çalışmasa oraya gelip onun yaptığı vazifeyi yapabilecek bir başka adam var. Mayasında garsonluk olan. O çocuk orada olduğu için o adam oraya gelip o işi yapamıyor. O adama zulmetmiş oluyor. İki, ben oraya müşteri olarak gidiyorum. Müşteriye zulmetmiş oluyor. Üç, yapmak istemediği, özünde olmayan bir işi yaparak kendisine zulmediyor. Dört, o çocuk orada garson olmasa belki başka bir yerde çok iyi bir iş yapacak. Mesela şahane bir taksici olacak belki. Ne bileyim belki enfes bir tornacı olacak. Bir başka bir şey iyi olacak. Şimdi burada bu işi kötü yaptığı için orada iyi yapabileceği işi yapsa kendisine gelecek olanlar istifade edecek ya, onlara da zulmediyor. Orada olmadığı için. Başka, o bu işi yaptığı için orada da belki bir başkası onun çok güzel yapabileceği bir işi yapıyor. Ona da zulmediyor. O da belki çok iyi bir garson olacak. Çok iyi bir berber olacak falan filan. Ya bir şeyin yerli yerince olması, arkadaş ne kadar güzel ya. Yerli yerince olması. Zaruretleri kabul ederim. Başta onun için söyledim. Hani orayı yazarsın da bura çıkar da böyle olur. İş lazımdır da o çıkmıştır, mecburiyetten onu yaparsın. Bunlar ayrı. Bunlar kınanacak şeyler değil. Ama insan kendisine meslek çekerken, o Konfüçyüs'ün sözüymüş herhalde, güzel bir şey. Sevdiğiniz işi yaparsanız asla çalışmak zorunda kalmazsınız diyor. Kadar güzel laflar. İnsan sevdiği işi yaparsa çalışmıyordur, eğleniyordur. Anlatabiliyor muyum? Bir de sevdiği iş muhtemelen kabiliyetinin olduğu iştir. Çünkü sevdiğine dair insanın ilgisi olur, merakı olur, zamanla bir kabiliyet gelişir filan. Değilse de kendisini ona uygun hale getirir. Neden? Çünkü seviyor. Böyle bir adam diyor ki bir işi yaparken, yani parayı kazanırken aldığınız keyif, oradan kazandığınız parayı harcarken aldığınız keyiften daha azsa o işi bırakın kardeşim diyor. Yani düşün, kameramanlık yapıyorsun. Ne kadar senin maaşın Emirhan? 250 bin lira alıyorsun mesela. <laughs> Mesela kameramanlık olur inşallah. Kameramanlık yapıyorsun, bir para alıyorsun. Sonra da bu parayı harcıyorsun mesela. Harcarken bir keyif alır ya insan. Bilen kazanırken aldığın keyif, harcarken aldığın keyiften daha fazla olması lazımmış. Böyle değilse bırakacaksın o işi. Bırakıyor musun?
Öyle.
Öyle mi? Ha, evet. Keyif alıyorum diyorsun. Evet. <laughs> Gece onun için taksiye çıkıyorum. <laughs> Şimdi anlatmaya çalıştığım şey biraz bu. Yol yakınken, özellikle genç kardeşlerime söylerim. Yaptıkları işi bir tartsınlar, biçsinler. Ya da işin başka bir tarafına söyleyeyim. Yani bu tarafı bitireyim, ondan sonra başka bir tarafı söyleyeyim. İmkan varsa, 2-3 alternatif varsa bir kalbini yokla. Merakına bak, sevgine bak ve o tarafa doğru kanalize ol. Ha, zaruretten bir yerde bir müddet bir işle insan meşgul olabilir. Ama uzun vadeli hesabını, ömürlük planını onun üstüne kurma. Dön sevdiğin şeye doğru meylet. Ha, ikinci tarafı şu. O ya da bu sebepten bir işle meşgul olmak durumunda kalmışsan, kabiliyetin olmasa da, işi sevmesen de hakkını ver. Yani masanın üstüne o zımbırtıyı küt diye bırakma. Müşteri seni patronun oğlu zannetmesin. Anlatabiliyor muyum? Gene nezaketle bırak. Bir müddet orada devam et, sonra yapacağın işi yap. İnsanın yaptığı işin hakkını vermesi, yaptığı işi güzelce yapması hem Müslümanlığa hem kulluğa dahildir. İşin böyle dine taalluk eden bir tarafı da var. Allah güzeldir, güzeli sever diyor. Bu ne demek? Saç kesiyorsun. Abi güzel keseceksin. Araba yıkıyorsun. Tam yıkayacaksın. Bir şey eksik kalmayacak. Çay demliyorsun. En güzelini sen demleyeceksin. Belediye başkanısın. Ya işini savsaklamayacaksın, şahane yapacaksın. Adı neyse işin. Bu da insanın Müslümanlığına dahil bir şeydir. Biri bir şey söyledi, şunu şöyle yap dedi. Onun A'sını, B'sini, C'sini, D'sini, diğer tarafını, beri tarafını, öncesini, sonrasını, her bir şeyini de hesap ederek o işi yapacaksın. Bak bu da kulluk sadece tesbih çekmek değil. Kulluk sadece secdeler değil. Bunlar ibadet ama ubudiyete talipsen, talip olduğun şey başkaysa o zaman neyi yaparsan buna her şey dahil. Aile reisi misin? Güzel yap. Baba mısın?
Güzel baba ol. Efendim komşu musun? Güzel komşuluk yap. Her bir şey bunun içine dahil. Ve işin helal haram tarafı da var. Bir adam sana bir vazifeyi teslim ettiği vakit sen de bunun mukabilinde bir ücret alıyorsan kazancının helal olması için gereken şartlardan birisi de o aldığın ücretin hakkını verecek şekilde işi yapmandır. Bu çok önemli. Yoksa hani son zamanda pek insanlar bunun farkı, hepimiz insanlar demeyeyim, farkında değiliz. Mesela bereket diye bir şey var. Nasip diye bir şey var. Efendim, rızık diye bir şey var. Bunun çok farkında değiliz. Gelir ve gider. Mesela buradan 100 metre yürümen için sana 100 lira veriliyor. 90'da tutayım, kaytarayım yani hani anlaşılsın diye söylüyorum. 90 metrede bırakayım dedin, 100 lirayı aldın ya. O 100 liranın 10 lirası bir şekilde çarçur olur gider. Niye? O kazanılmamış bir 10 lira çünkü. Allah katındası başka. Bak dünyada da sana bir şey anlatayım da çok uzattık mevzuyu ya. Bir adam hacca gidiyormuş geçmiş zaman. Gemiye binmiş böyle. Maymunlar olmuş gemilerde. Osmanlı'da da çok kullanılmış. Eğitirlermiş o maymunları. Tırmanma kabiliyetleri var ya. Yükseğe çıkarlar, gözcülük yaparlarmış. Ve eğitildikleri için de yaklaşan bir gemiyi, bir tehlikeyi, karayı, bir şeyi filan, fırtınayı, uzağa da görüyor, keskin, bakışları da keskin. Söylüyorlar, maymunlar istihdam edilirmiş gemilerde. Adam hacca gidiyor, gemide de maymunlar var filan. Oturuyor böyle, bey baba tabii böyle mutlu da hacca gidiyor da. Maymun nasıl ettiyse adamın heybesinden keseyi kaptığı gibi tırmanmış direğe. Adamın yol hazırlığı. Yani ne bileyim içinde altınlar var. O zaman akçesi, mangırı. Maymun direkte, adam da ne yapıyorsun falan aşağıdan şey yapıyor. Maymun adama bakıyor, sırıtıyormuş böyle pis pis. Alıyormuş böyle altının birisini adama atıyormuş. Adam alıyor, altına seviniyor. Öbürünü alıyormuş, bakıyor böyle. Suya atıyor. Maymun kendince bir oyun bulmuş. Bir altın adama, bir altın suya. Bir altın adama, bir altın suya. Adam aşağıda debeleniyor, eyvah diyor, işte gitti diyor, yol azığım falan filan. Arif bir zat varmış. Hadise böyle uzaktan seyrediyor. Bir maymuna bakıyor, bir adama bakıyor filan. Adamın da huzursuzlandığını görünce yanına gelmiş. Selamun aleyküm. Aleyküm. Sen ne iş yaparsın kardeşim demiş. Sütçüyüm demiş adam.
Niye üzülüyorsun demiş. Sütten kazandığını sana veriyor, sudan kazandığını suya atıyor. Maymunun yaptığı başka bir şey değil. Hacca gitmiyoruz. Gemide değiliz. Sütçü de değiliz. O maymun gelip kesemizi de çalmıyor. Ama her birimiz bileceğiz ki yaptığımız işin hakkını vermediğimiz anda oradan gelen oraya bizim çalışmamızın karşılığı bize, oradan gelen oraya bizim çalışmamızın karşılığı bize. Anlatabiliyor muyum Eren'le? Anlaşılıyor mu birazcık mevzu? Böyle şeyler. Bu sıra gündem bu. Allah sonumuzu hayretsin. Allah yaptığı işi hakkını vererek yapanlardan etsin bizi. Allah Teala bizi razı olduğu işte istihdam ettiği kullardan eylesin. Ve madem ki Rabbimiz güzel ve güzeli seviyor, kalbimizi, halimizi, ahlakımızı, nazarımızı, iş yapma biçimimizi, ibadet ve taatlerimizi, oradaki hassasiyet, onun hakkını vermek de mühim, güzel eylesin ve bu suretle bizi sevdiklerine dahil etsin. Allah'a emanet erenler. Eyvallah.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.